Herkese merhabalar. Her gün ayrı bir heyecanla beraberiz. Hastamız da bize Bingöl'den geldi. Kendi hikayesi çok uzun ama kendi anlatsın isterseniz. yedi sekiz tane kaybımız var. Biz de kendisine transabdominal serklaj yaptık. Ve bugün inşallah otuz beş haftaya değil mi? otuz beş haftaya geldik.
Evet.
Bebişimizi kucağımıza alacağız.
İnşallah.
Top sizde, söz sizde.
Aa, çok heyecanlıyım. Arda Hoca'yı görünce daha da heyecanlandım. Ben şöyle diyeyim, bu yolda mücadele eden herkes inşallah şansına kavuşur. Biz Arda Hoca'yla şansı bulduk.
Sağ olun.
İnşallah diğer hastalarda gönlüne göre olur. Biz de bebeğimizi sağlıkla kucağımıza alırız inşallah bugün.
İnşallah bu diğer hastalara da umut olsun. Herkese kolaylıklar diliyoruz ve sağlıklar diliyoruz. Evet, hadi bakalım Roya geldi. Roya geldi, Roya geldi. Bismillah, sekizinci gebelik sağlıklı bir şekilde mi geliyor? Merhaba Roya, hoş geldin. Bingöl'den Roya. Takdimimizdir efendim, takdimimizdir. Aç gözlerini açıp bana mı bakıyorsun sen? Ay şu güzelliğe bak, Elif, Elif şu güzelliğe bak. Evet, Bingöl'e selam olsun diyelim. Ben fazla konuşmayayım. Transabdominal serklajı ve çok gebelik kaybı geçmiş olan e, hastamız Elif Hanım'a sözü vereyim eşiyle beraber.
Vallahi şu an çok mutluyum. Yani kendimi ifade de edemeyeceğim herhalde. Arda Hoca bizim süper kahramanımız.
Ne demek?
Bebeğimiz onun sayesinde e, dünyaya geldi. Teşekkür ediyorum ona.
Estağfurullah, estağfurullah.
Diğer hastalara da ümit, umut olsun.
Hocam bizi çok duygulandırdınız, çok mutlu ettiniz. Allah sizi de mutlu etsin.
Sağ olun.
Tek kelimeyle özetlemek istiyorum sizi. Zorların hocasısınız. En zor vakaları hocama bekliyoruz.
Evet. Zorları seviyorum. O yüzden elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya
Evet.
Evet.
çalışıyoruz. Herkese bu mutluluğu Allah nasip etsin diyelim.
Amin,
Amin.
Hadi bakalım,
amin.
Sağ olun.
sevgiler.